Evet arkadaşlar, yine üç, dört, beş ile başlayan hesaplarımız vardı bilançoda. Diyelim ki bunlar da normalde pasiften çalışıyordu. Yani ya alacak kalanı verecekti ya da kalan vermeyecekti.
Vermeyecek.
Onun için arkadaşlar getiriyorum şimdi burada iki yüz elli beş tane başlarda yazdım. yetmiş bin, bakın alacak tarafında bir şey olmadığı için direkt borç kalanına yetmiş bin yazdık. Geldik üç yüz yirmi satıcılar hesabı. Bakın üç ile başlayan kod genelde ya alacaktan kalan verecek ya da kalan vermeyecek ki bu defa dikkat edin, üç, dört, beşli hesapların alacak tarafları daha büyük olur rakamsal olarak.
Vermeyecek. Evet.
Ya da ikisi de denk olur. Bakıyorum şimdi satıcılarda borç tarafı bakın daha küçük otuz beş bin, alacak kalan ne kadar?
yetmiş bin.
Alacak ne kadar? yetmiş bin.
yetmiş bin.
Aradaki fark otuz beş bin.
otuz beş bin.
Hangi taraf büyüktü? Alacak. O zaman nereye yazacağız bunu?
Alacak tarafı. Alacak yazıyoruz hocam.
Alacak tarafına yazıp buraya çizgimizi atacağız.
Ek çizgi çekiyoruz.
Yine sermaye yüz bin diye alacak tarafına yazıyor. Buraya çizgimizi atıyoruz. Yurt dışı satışlar hesabı ne, ne olmuş arkadaşlar?
yüz yirmi bin.
Alacak e, tarafında yüz yirmi bin. Buraya çizgimizi atıyoruz.
Atıyoruz.
Ve satılan ticari malların maliyeti kırk bin yazmış arkadaşlar. Çizgimizi atıyoruz. Şimdi şuna bakacağız. Bu hesap doğru mu değil mi? Bunu yapacağız. Ne demiştik biz? Dedik ki bu mizanın, defteri kebirlerin doğru olabilmesi için borç tutarıyla alacak tutarı bir defa altta toplamları eşit olması lazım. Bakıyorum yukarıdan aşağı topluyorum. Bakın yukarıdan aşağı şurayı topluyorum. Kaç etmiş? üç yüz altmış beş bin.
üç yüz altmış beş bin.
Yine burayı da topluyorum.
üç yüz altmış beş bin hocam.
Kaç etmiş? üç yüz altmış beş bin. Bakın burası doğru çıktıktan sonra eğer çıkarma, borç ve alacak kalanlarını doğru yazmışsanız sonuç doğru çıkar.
Evet.
Fakat buralarda bir kaydırma yapmışsanız burası da yanlış çıkma ihtimali var. Şimdi kalan kısmında da borç kısmını topluyorum. Kaç etti?
iki yüz elli beş bin hocam.
iki yüz elli beş bin. Alacak kısmını da topluyorum. iki yüz elli beş bin.
iki yüz elli beş bin hocam.
Eğer ikisi de bakın buradakilerin ikisi birbirine eşit.
Eşitse eşit.
Kalan kısmındaki iki tarafta birbirine eşitse bu defteri kebirlerimin doğru olduğunu gösterir.
Eşitse doğru. Gösterir hocam.
Aynı zamanda mizanı da doğru bir şekilde yaptığımı gösterir. Tamam.